Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya vacibel vücud, ya vahid, ya ehad, ya ferdu, ya samet, ya hayyu, ya kayyum, ya alimu, ya hakim, ya kadiru, ya mürid, ya semi'u, ya basir, ya rahmanu, ya rahim, ya raufu, ya rahim, ya gafuru, ya rahim, ya tevvabu, ya rahim, ya adlu, ya hakem, ya muktediru, ya mütekellim, ya şafi, ya muafi, ya afuvvu, ya kayyum, ya Rabbel alemin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve aline ve ashabına kainatın zerreleri ve mürekkebatı adedince salat ve selam et. Allah'ım, bizi huzurlu kıldığın kullarından eyle, gazap ettiğin kullarından eyleme. Bizi rızkını bol yazdığın ama şükreden kullarından eyle, şükürsüz kullarından eyleme. Bizi iyi ahlaklı kullarından eyle, kötü ahlaklı kullarından eyleme. Bizi mekanı cennet olan kullarından eyle, cehennemi yurt edinen kullarından eyleme. Allah'ım, bize helal kazanç ihsan eyle, bizi haram kazançlardan beri eyle, bize hakkı hak bilmeyi nasip eyle, bizi hak olmayandan koru. Bize dünyada ve ahirette selam ve esenlik ver. Bizi doğrudan ve aracısız olarak kendine yönelt. Bizim nazarlarımızı, inançlarımızı ve amellerimizi tevhid inancıyla kemale erdir. Bizi tevhid inancından ayırma. Bizi doğru inançlardan ayırma. İtikatta ve amelde bizi sırat-ı müstakimden ayırma. Bize hidayet verdikten sonra dalalete uğratma. Senin alemler üstünde seçkin kıldığın kulun, peygamberin, halilin, mülkünün cemali, saltanatının meliki, inayetinin pınarı, hidayetinin güneşi, muhabbetinin lisanı, rahmetinin misali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, kainatın gizli sırlarının keşşafı, saltanat rububiyetinin dellalı ve senin razı olduğun iş ve emirleri bildirmek için gönderdiğin Habibim ve Resulüm Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.